Yılın en iyi kadın pop müzik yorumcusu. Kendisi bu akşam sahnede ama kardeşi geldi ödül almak üzere. Ödül Gökçe Kırgız'a gidiyor. Alkışlarla kardeşini davet ediyorum. O da bizim adımıza Gökçe'ye teslim edecek. Tebrik ediyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gökçe'mizin ödülü. Beraber bir resim alalım. Bir şey söylemek ister misin onun adına? Buyurun.
Herkese iyi akşamlar. Ablam bugün konser sebebiyle burada değil. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Tebrik ediyoruz.
59.
Biz de selamlarımızı iletiyoruz.
59.